Royal Halı Gaziantep evinde Tofaş'ı altmış dokuz elli bir mağlup ederek playoff yolunda önemli bir galibiyete daha imza attı. Karşılaşmaya konuk ekip Kıval'ın basketiyle başladı. İki takımın çok top kaybı yaşadığı periyodun ilk beş dakikası da konuk takımın dört üç üstünlüğüyle geçildi. Higgins'in elinden bulduğu sayılarla farkı kapatmaya çalışan Royal Halı Gaziantep buna başarılı olamayınca Tofaş periyodu on üç on iki önde tamamladı. İkinci periyoda çok hızlı giren Royal Halı Gaziantep, Higgins ve Altan Erol'un etkili oyunuyla farkı kapatarak öne geçti. Etkili oyununu sürdüren ev sahibi takım devre arasına yirmi altı yirmi üç önde girdi. Üçüncü periyotta Tofaş, Samet Geyik, Peterson ve Kıvalen'in basketleriyle tekrar oyun ağırlığını koydu. Royal Halı Gaziantep'te ise Higgins ve Stevic farkın kapanmasına izin vermedi ve periyot kırk dört kırk iki ev sahibi ekibin üstünlüğüyle tamamlandı. Son çeyrekte rahat bir oyun sergileyen Royal Halı Gaziantep son beş dakikaya Calloway ve Lorbek'in arka arkaya bulduğu sayılarla on yedi sayı farkla girdi. Kalan dakikalarda da üstünlüğünü koruyan Royal Halı Gaziantep maçı altmış dokuz elli bir kazandı.